Din kardeşinin etini yemek, gıybet hastalığı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere gıybeti açık bir şekilde tarif etmişlerdir. Bu konuda Efendimiz, gıybetin ne olduğunu biliyor musunuz buyurur. Oradakiler, hayır, bunu ancak Allah ve Resulü bilir derler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, din kardeşini kerahet duyduğu ve nefret ettiği bir şeyle anmaktır buyurdu. Bir sahabi, din kardeşimde gördüğüm bir şeyi söylemiş olursam ne olur deyince, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, söylediklerin doğruysa gıybet yaptın, yalansa iftira ettin demektir buyurmuşlardır. Müslim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bizlere gıybet yapmamamızı vasiyet etmişlerdir. Bunun din kardeşinin etini yemek, ırzına dil uzatmakla aynı olduğunu bildirmişlerdir. Nitekim Ebu Davud rahmetullahi aleyh şu hadisi anlatır. Cebrail aleyhisselam ile birlikte göklere yükselirken, tırnakları bakırdan olan bir takım insanların yüzlerini ve göğüslerini tırmaladıklarını gördüm. Bunların kimler olduklarını Cebrail'e sordum. Bana, bunlar gıybet yaparak insanların etlerini yiyenler ve ırzlarına sataşan kimselerdir, dedi. Taberani rahmetullahi aleyh şu hadisi anlatır. Efendimizin yanında oturan bir kimse kalkıp gider. Ashab adamın güçlükle kalktığını görünce, amma da zayıf ve halsiz derler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara, böyle konuşmakla bir din kardeşinizin etini yemiş oldunuz, gıybetini yapmış oldunuz buyururlar. Yine Taberani şu hadisi anlatır. Adamın biri, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem meclisinden kalkar. Meclistekilerden biri o kimsenin aleyhinde konuşur. Efendimiz o kimseye, kalk ağzını ve dişlerini temizle der. O kimse, neden? Zira ben ne et ne de ona benzer bir şey yedim der. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de, çünkü sen kardeşinin etini yedin buyururlar. İmam Ahmet rahmetullahi aleyh anlatır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, cehennemde bir takım insanların leş yediklerini görür. Yanında bulunan Cebrail'e aleyhisselam, bunlar kimlerdir diye sorar. Cebrail aleyhisselam, bunlar insanların etine gıybet yaparak yiyenlerle, insanların namusuna dil uzatanlardır, der. İmam Şarani, Büyük Ahitler, sayfa 976, 977, 14 Nisan Mevlana Takvimi.